Tarih 14 Ocak saat gece 11.37. Serişe bunu yapanların nerede olduğunu biliyorum. o evin içindeler. Eminim onlardan biri. Belki de hepsi. Kim olursa olsun. Onu bulacağım. Ve yemin ederim. Yemin ederim hesabını soracağım. İki gün sonra adamı buldum. Nasıl buldun? Saklanıyordu, kaçacaktı. Tamam da nasıl buldun? Bir baba kızı vurulmuşsa o baba o adamı bulur. Adamı buldum. Peki ne anlattı? Hiçbir şey. Nasıl yani? Adam hiçbir şey bilmiyordu. Konuşacak bir şey yoktu. Anlatacaktı. Kiralık katiller böyle çalışır. Sorgulamazlar. Yaparlar. Adamı ne yaptın? gerekene. Hiçbir şey mi çıkmadı peki? Bir telefon numarası, bir irtibat. Ufak bir kağıt parçası buldum. Üzerine bir plaka yazılı. Sanırım Mehmet İnce'nin arabasının plakası. Hepsi bu kadar mı? Hepsi bu kadar. Hikayenin sonu. İyi geceler Celal Bey. Bankamız 20 bin liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba? İlgileniyorum hanımefendi. O halde sizi en kısa zamanda şubeye bekliyoruz. Eyvallah. hayatımın en acı günüymüş. Bilmiyordum. Halbuki en güzel günü de olabilirdi. Kızım Zeliş'in doğum günüydü. O istedi. Bir konsere gittik. Ben mutluydum. Zeliş mutluydu. Gerçekten unuttun mu benim hediyemi? Çevredeki herkes mutluydu. Gel bakalım. <laughs> Bak orada ne var? Bak bak. <laughs> Mutluluk bir insanın çölde yağmura rastlaması kadar az rastladığın bir duygudur. Her şeye baştan başlayalım mı? Celal Kün. Diğer adıyla Maraşlı. 1987 Maraş doğmuşsun. Kahraman Maraş. Mesleğin? Askerim. Yani askerdim. yıl oluyor. Emekli oldum. Lütfen. As Subay başçavuş. Özel kuvvetlerdeydim. O gün. O günü anlatabilir misin bize? Her şey birden bire oldu. Ona bir hediye almıştım. Dedim ya doğum günüydü. Hep bir köpeği olsun isterdi. Her şeyi baştan organize ettim. Çok güzel bir sürpriz olacaktı. Oldu da. Baba bu çok tatlı ama ya. da çok, çok tatlıymış be. Seni çok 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 seviyorum. Ben de onu çok seviyordum. ...taki her şeyden çok. Ya annesi? seliç beş yaşındayken ayrıldık. Köpeğinin bir adı var mıydı? Vardı. Orada koyduk. Seliş koydu. Baba şaşkın koyalım mı? Şaşkın olsun adı. Baksana şimdi bak içlerine. Baba biz biraz oynayalım. Sen de şarkılarını ezberle. Sanki bu dünyada değil gibiydim. Sanki ruhum bedeninden çıkmış, yavaş yavaş yükseliyordu. Cennetin kapısında sandım kendimi. İçeri gireyim dedim. Eğerse cehenneme girmişim. geçiş Seliş. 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 Yok kızım. Yok. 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 Saldıranlar kimdi? Hangi örgüt? Örgüt değildi. Nereden biliyorsun? Biliyorum. Bir adamı öldürmeye gelmişler. Mehmet İnce diye biri. Tanıyor muydun? Hayır. Ben kendi halinde bir askerim. Özel kuvvet askeriydin. Doğrudur. Bütün bunları nasıl öğrendin? İki gün sonra adamı buldum. Bir şey bulabildin mi peki? telefon numarası bir irtibat küçük bir kağıt parçası bir plaka var üstünde sanırım Mehmet'in cin arabasının plakası hepsi bu kadar mı hepsi bu kadar hikayenin sonu